Sağlık turizmine yeni girecek olan kişilerin sıklıkla duyacağı, sağlık turizmi yapan kişilerin ise sabah kahvaltılarını yaparken ilk akla gelen, akşam yatarken bugün kaç data aldıklarını düşündükleri kavramdan bahsedeceğim. Evet, leads yani potansiyel müşteri formu, müşteri başvurusundan bahsedeceğim size. Sağlık turizmi tamamen son iki yıldır, üç yıldır data üzerine yürümekte. Data bir potansiyel hastanın web siteniz aracılığıyla veya sosyal medya üzerinde yapacağınız reklam çalışmalarıyla buralardaki formlardan size başvuru yapması veya sizden bilgi talep etmesi anlamına gelir. Bu gelen bilgiler doğrultusunda hastaya ulaşarak bizim vermiş olduğumuz tedaviyi kendisine anlatarak kendisini ülkemize davet etme biçimidir aslına bakarsanız. Tabii bunun dışında bir kişinin sizi arayıp telefonda bilgi almasını da veya WhatsApp'tan size mesaj yazarak bilgi almasını da data kavramı içerisine alabiliriz.